Merhaba, ben Bahadır. Ee, evet arkadaşlar, bugün Outlast Whistleblower'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, evet en son bir yerden kaçmıştık. Gaz yerini mi tam anlayamadım orayı. Bir dakika, şuradan hemen. Tamamdır. Gaz istasyonu mu diyeceğim. Aa, bir dakika. Ne bu? Aa, pardon. Yatağın altına saklanıyormuşuz. Güzel. Güzel güzel güzel. Burası farklı bir taraf. Buradan mı çıktı adam ya? Bir daha mı çıktılar buradan? Ha. Bak. Bak, oralardan bir ses geliyor ama. Tam anlam veremedim. Pil bulursam çok daha iyi olacak. Pil bulmam gerekiyor. Pil de mi yok ya? Oo! Tamam. Tamam. Sakinim. Huh.
Go away! This is my place.
Bu da delirmiş ya.
You gotta get me killed. Fuck off.
Burası benim yerim, git diyor buradan diyor ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Aa, şurayı kapayacaktım. Nereden kapatacağım? Bayım. Nereden kapatacağımı söyler misiniz bir zahmet? Abi nereden kapatacaktım ya? Ee, burada bir şeyler yok. Aa, doküman varmış. Tamam, dokümanı aldığımız iyi oldu. Patient status report for Frank. Ee, Frank Manera için e, Walrider projesindeki hastası e, hasta için şey e, rapor, evet, rapor yazılmış. Onun dokümantı. Ee, onu okuyabilirsiniz. Bir dakika hemen açayım. Ee, buradan okuyabilirsiniz. Hemen şuradan sayfaları da değiştireyim, durdurup okursunuz diye diyorum. Ee, çünkü hani okursak onları video zamanı yetmez. Hani dokümanları geçtim, notları okuyorum yani. Az çok senaryoya bir şeyler katmak için. Yine mi geldi bu ya? Abicim sen nasıl bir insansın ya? Bak bak, ha- gölgesini görüyorum. Aa, gölge değilmiş o, gazmış. Abi cidden sapık gibi bir şey bu ya. Bırakmayacak mı peşimize? Ben oyun boyunca bununla mı uğraşacağım?
Allah'ım yemiş birini burada ya. Bak. Şuraya saklanamıyorum. Pil falan da mı yok burada ya? Pil yok mu? Ya bildiğimiz sapık yani. Gir şuraya, gir gir gir. Gir gir, ses çıkarma, gir. Şu dolaba gir hatta. Yanımda mı o? Hadi. Bakamıyorum da delireceğim ya. Abi çok akıllısın diyor bize. Çok akıllı düşünüyorsun diyor. Düşünüyorsun mu diyor. Çok akıllısın diye düşünüyorum diyor gibisinden konuştu. Ee, çıkalım biz buradan değil mi? Think you are clever. Yes. Evet, akıllıyım. Senin gibi deli değilim değil mi? Çıkabiliriz herhalde. Direkt çıktım vallahi. Direkt çıktım. Yani hiçbir şeye bakmadım. Aa, bir dakika. O oradayken biz kaçalım. Abi bu zır deli ya. Buraya geldik ya. Buraya geliyor abi. Ya şaka mısın? Abicim bir git ya. Vallahi bir git. Allah'ım nereye gittim bilmiyorum. Bak bak benim geldiğim odaya girecek yani illaki. Tamam hadi öyle olsun. Hadi bakalım. Hadi.
Find him.
Evet hadi bakalım hadi. Görüşeceğiz seninle. Sen böyle devam et. Tamam mı? Ben de buradan devam edeyim. Açabiliyorsam odayı çok güzel olur. Bir dakika, ben şuraları mı kapatacağım ki ya? Yo. Saklanacağım. Bu da gelip beni yiyecek değil mi? Şuradaki. Zararsızmış ya. Bir şey yapmıyorum. Gerçi ölmüş yani.
Eyvah. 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 Şunun arkasında bir oda var ama. Vallahi bunlar psikopat ya. Bunlar beni çıldırtır arkadaş. Korkmuyorum senden ya. Korkmuyorum. Var mı? Korkmuyorum senden. Var mısın? Korkmayacağım. Sen kimsin de korkayım senden ya? Abi kapat şurayı. Oh. Bak buraya da gelmiyor abi. Tamam gel de çık yani. Gelmiyor musun? Tamam gelme. Gelme. Ben burada işimi görür giderim yani. İşimi de göremiyorum ki ya. Bakalım hemen şuradan. Buradan mı gireceğim ki acaba ya? Şuradan mı çıkacağım ki yoksa? Hayır, anlamadığım olay ne yapacağım? Onun gittiği yerleri bir takip etsem acaba. Bir şeyler bulabilir miyim ki? Bakalım ne? Bak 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 bak. Tipe bak ya, sapıksın ya. Iıı. Bak hala görmüyor beni. Bu kadar akılsız işte adam. Hayır abi vallahi takıldım yani. Benim anlamadığım olay ne yapacağım? Yani. Ne oluyor ya?
Arkamda. Abi ne oluyor? Bak. Hayır tamam. Olay şurada bak şimdi. Ee, neyse değiştirelim. Tamam, pilimizi değiştirdik. Hayır şurada bir yerde bir şey olması lazım yani geçmem için. Oradan gitmem için daha doğrusu. Bir şey yok ki, nasıl gideceğim? Senin kokunu alamıyorum mu diyor ya. Senin kokunu alamıyorum diyor, adama bak. Ya şu poşeti yırt git arkadaş. Nedir bu beni uğraştırdığın ya? Bak bak bak, oralarda geziniyor bak. Abi şurada bir ana bir düğme olması lazım yani. Bir dakika, bu muydu? Eyvah, ben buradan gelmedim mi zaten? Abi. Eyvah, kaldık işte. Alın işte, kaldık. Kaldık vallahi kaldık. Buraya hemen kırsın, ben kaçacağım. Oh! Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Uka, ört kapıyı. Ört kapıyı. Evet çok iyi. Tamam. Abicim nedir bu senden çektiğim ya? Besle beni mi? Sen git kendini besle. Adam psikopat herif ya. Abi o şişman en azından iyi yani. Kafa kopartıyordu. Bu yiyor hepsini. Gerçi bu daha şeyli yani. Ziyan etmiyor. Hani kafasını koparmışken yiyeyim de diyor yani, değil mi? Öyle. O mantıktasın yani. Anlıyorum, tamam. O da güzel olay, bir olay. O da güzel bir şey. Öyle değil mi? Bak abicim bana öyle makine sesi çıkartıp durma. Geliyorsan adam akıllı gel. Anam gelmiş ya bu ya. Gir şuraya. Huh, evet, evet, evet. Hiç o bataryan bitmiyor değil mi senin?
Alone. Hungry as fuck.
Çıplak hem de kendisi. Evet. Çıplak olduğunu gördüm. Biz buradaki tüm kapıları kırarız herhalde bu işimizi yapana kadar, değil mi? Abicim o bir taraflara giriyor ama benim anlamadığım olay ne taraflara yani. O tarafa neden giriyor daha doğrusu. Bak bak. Şuralarda işte bir şeyler yapmam gerekiyor yani. Buraya mı gideceğim? Eyvah abi bu... Ya şimdi olacak iş değil ki. Ben buraya kaç defa geldim gittim ya. Eyvah, pil de değiştirdim. Abicim kafayı yemek üzereyim. Bir pilim kaldı ya. Kapat şurayı bari. Ee, saklanacak bir yerim var mı? Pilim var mı daha doğrusu? Ha, pil varmış, güzel. Saklanacak bir yerim şurası mı? Yok. Direkt çıkacağız, yardıracağız herhalde. Aç yavrum. Güzel. Use the shortwave radio in the prison. Hapishane içindeki şeyi kullanacağız. Ee, radyoyu. Evet, <laughs> evet. Gayet hoş. Gayet hoş abi. Gayet güzel, öyle değil mi? Şimdi adamla ne güzel böyle cıbıl cıbıl. Ya kardeşim şaka mısın? Nesin? Bir git şuradan ya. Heh, gel gel buraya doğru. Gel buraya doğru bakalım. Şimdi oradaki odaya girmem lazım benim. O girdiği odaya daha doğrusu. Oradan nasıl çıkarım ben? Bak bak çıkıyor. Çık bakalım. Fazla oyalandırma baba. Baba yorgun değil mi? Şuraya girsem. Bak bak buraya geliyor. Yok abi, adam duyuyor yani. Böyle bir nasıl bir karaktere sahipsin anlayamadım. Her neyse. Pilimi de alırım. Şuradan giriş yapabiliyorum. Başka giriş yaptım bir yer var mı? Orası var. Ben şuraya girmemişim ya. Bir dakika ya. Neresi ki burası?
Ben buralara geldim herhalde ya. Aa geldim, ben buradan geldim zaten. Dur. Manyak mıyım, bir daha oralara gideceğim ya. Şu, evet şu taraf. Heh, bu taraftan gidebiliriz. Aa, adam ölmüş. Evet. Ee, bu adam öldüğüne göre bu bölümü de burada sonlandıralım acıklı bir şekilde. Ee, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.